Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayız. Şimdi size çok enteresan bir hikaye anlatacağım. Ofise gelmeden önce dedim bir vlog çekeyim. Yani aslında Çınaraltı açıldığından beri çok fazla şey yaşadık yani. Çok güzel hadiseler yaşadık. E, zaten Şeytan Şok kitabında da insanlar soruyor ya bu kitapta geçen hikaye gerçek mi? Gerçekten böyle karakterlerde yaşanmış hali var mı falan diye. Aslında biz gerçek olaylardan esinlendik yani pek çok hadisenin bizim kalbimizde oluşturduğu hissiyatın hani karşılığında bir şeyleri sizle paylaşmak istedim. Ee, o şekilde bir hikaye ortaya çıktı. Elhamdülillah çok kişinin de hayatının değişmesine vesile oldu. Zaten duamız da bu yöndeydi. Çınaraltı'nın ilk zamanlarından bir hikaye anlatacağım. Ateist bir mankenin hayatının değişme hikayesi arkadaşlar. Yani bizden bu kadar uzak, ehli dünyanın içinde, günahların içinde bu kadar ileri gitmiş, belki zirveye çıkmış bir insanın hayatının değişim hikayesi Çınaraltı vesilesiyle oldu. Tabii hidayeti veren Allah ama buna vesile olmak. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, bir insanın seninle beraber hidayete gelmesi güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha hayırlıdır. Düşünsenize, tanınan bilinen bir mankensiniz. Ajansların sizi çağırdığı, talep ettiği birisisiniz. Aynı zamanda ateistsiniz, çok kültürlüsünüz. Her şeyi yaşama konusunda maddi anlamda çok elinizde imkan var, zenginlik var, para var. Yani yapabileceğiniz çok fazla dünyada nefsinize uyabileceğiniz alternatif seçenek var ki zaten bulunduğunuz ortam, arkadaş çevresi komple buna kurulu, buna odaklı. E, zaten şeytanın her türlü tuzağına müsait bir ortam. Ama bir gün bir yerlerde bir şekilde Risale-i Nur diye bir kelime duyuyor. Ne olduğunu bilmiyor ama aklında kalıyor yani bu kelime. Yani özel bir durumda, hani bir şok vaziyetinde, ya olumsuz bir şekilde duyuyor kısacası. Ama ne olduğunu merak ediyor. Sonra giriyor Google'a yazıyor Risale-i Nur nedir diye. Ondan sonra karşısına Çınaraltı sayfası çıkıyor. Çınaraltı sayfasını araştırıyor falan filan derken Facebook sayfamıza mesaj atıyor. Ona Risale-i Nur'un ne olduğu izah ediliyor. Sonra kendisi ateist olduğunu ve manken olduğunu söylüyor. Yani faal bir şekilde işini yürüttüğünü, her tarafta işte e, yani görüntüleri olduğunu diyelim, özet geçelim. Kendisi de çok fazla okumaya meraklı yani çok zeki de birisi. Karşısında bir kitap olduğunu duyunca ve bu kitabın binlerce gencin, yüz binlerce gencin, yüz binlerce, milyonlarca insanın hayatını değiştirdiğini, Kur'an'ı mükemmel bir şekilde tarif ettiğini, Kur'an'ı muazzam derecede sevdirdiğini duyunca ben de bu eseri merak ediyorum diyor. Şimdi sorularını soruyor. Tabii biz Risale-i Nur'dan cevaplar verdik. Allah'ın varlığının izahı ve ispatı, aklına takılan envai çeşit soru ama soru bitmiyor yani. Soru üstüne soru, soru üstüne soru. Şu neden böyle, bu neden böyle, işte en çok feminizmle alakalı şeyler, hani İslamiyet kadını ihmal mi ediyor, ikinci plana mı itiyor? Bunlarla ilgili hikmetleri duyunca tam tersi İslamiyet'in kadını ne kadar önemsediğini, koruduğunu, onu el üstünde tuttuğunu görüyor. Yani bunu fark ediyor. Kendisi de akıllı bir insan zaten ki bu kadar uç dünyada olmasına rağmen böyle idrak edebilmesi de hani beni çok şaşırtmıştı. Sonra derken İşte tesettür, Çarşaf farz mı, bu tarz sorular sordu. Yani ahiretin varlığını izah ve ispat ettik onuncu sözden, Risale-i Nur'dan. Yani farklı yerlerden böyle e, sağlı sollu salvolar. Allah'ın izniyle, ama yani çok uzun konuşmalar, gerçekten böyle saatler süren konuşmalar. Çok fazla izahtan, çok fazla şeyden sonra kitabın ismini istedi. Kitabın ismini söyledik. İşte Asay Musa'dan başlayabilirsin demişti. Sonra kendisi bütün külliyatı almak istedi. Yani bir daha mesaj gelmedi bu arkadaştan. Aylar sonra bir daha mesaj attı. Dedi ki işte verdiğiniz bütün kitapları okudum. Biliyorsunuz ki ben ateist bir mankendim. Risale-i Nur'ları okuduktan sonra hayatım değişti. Artık Allah'a iman ediyorum. Size bu müjdeyi vermek istedim. Artık e, hayata, her şeye bakış açım değişti. Baktığım zaman boş bakmıyorum. Görmeye başladım. Ölüm diye bir son. Bunu fark ettikten sonra bunun son olmadığını fark ettim. Ölüm hakikatinin perde arkasını fark ettim. Böyle uzun bir mesaj. Çok memnun olduk. Hani normalde futbolcu olsan yani Şampiyonlar Ligi gibi bir kupayı kaldırmış sevinci gibi düşün yani. Yani bizim için elde edebileceğimiz en yüksek saadetlerden birisi. Elhamdülillah tabii ki Çınaraltı'nda binlerce imana vesile olduk elhamdülillah. Birebir görüştüğümüz belki dört yüz, dört yüze yakın insan şehadet getirdi ateist. İnternet üzerinden konuştuklarımızın yani sayısını bilmiyoruz. Namaza başlayanlar vesaireler, onların sayısını bilmiyoruz. Yani Risale-i Nur böyle tesirli bir eser. Pek çok insanın imanına vesile oluyor. Yani çok tesirli bir eser. İfadeleri çok mükemmel. Belki beş kitapta anlatılacak hakikatleri belki bir paragrafta, bir sayfada anlatan çok veciz bir üslubu var. Cenab-ı Hakk'ın hidayetiyle elhamdülillah. Tabii Bediüzzaman Hazretleri'nin e, bu eserleri telif edişi esnasında yaşadığı zorluklar, çileler, ihlas, yani hiçbir menfaatin alet edilmemesi o eserin ihlasla yazılmasına ve tesir etmesine sebep oluyor belki de. Neyse, netice olarak kardeşimiz iman ettiğini bize söyledi. Biz çok sevindik. Mesajının sonunda şunu görünce çok şaşırdım. Diyordu ki ben size sormuştum ki ya tesettür farz mı? Çarşaf farz mı? Bunu sormuştum. Siz dediniz ki tesettür farzdır, çarşaf bunun en takvalı halidir. Tesettürü sağlamanız esas mesele burada. Yani çarşafla bunu sağlarsanız en takvalı hali budur. En iffetli hali budur. Sonra bu kardeşimiz dedi ki ben size böyle sormuştum, siz de böyle demiştiniz. Ben e, bir konuda bir şey yaparsam onu en iyi şekilde yapmak isterim. En önde yapmak isterim. O yüzden çarşafa girdim. Ama Türkiye'de hiçbir arkadaşım, hiçbir çevrem beni bu konuda kabul etmedi. Ben de o yüzden Belçika'ya taşınmaya karar verdim. Her şeyimi sattım ve Belçika'ya taşınıyorum dedi. Elhamdülillah kardeşimizin hayatı böyle değişti. Tabii bu bizim için müthiş bir duygusal andı. Elhamdülillah bu birkaç gencin fedakar bir çalışması, gayreti, belki hayallerinden, belki zamandan fedakarlık etmesi böyle değişimlere vesile oldu. İnşallah çok daha büyük değişimlere vesile oluruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.